Kedim veya köpeğim dışarı çıkmıyor, iç ve dış parazit uygulaması yaptırmalı mıyım veya iç ve dış parazit bulaşır mı? Kedi veya köpeklerin dışarı çıkmaması parazit bulaşmayacağı anlamına gelmez. Dış parazit olarak pirenin bulaşmasında insanlar ara konakçılık yapabilmektedir. Pire insan veya hayvan ayırt etmeksizin üzerimize gelir ve insan vücut ısısında yaşayamayacağı için kendine uygun bir konakçı aramaya başlar. Evcil dostumuzun üzerinde dış parazit etkeni yoksa onun üzerinde yaşayıp çoğalmaya başlar. Bu şekilde pirelenebilmektedir ve pireler alerji yapabilmekte. İç parazit bulaşma yolları ise yine insanlar aracılığıyla, ayakkabısıyla veya üzeriyle taşınabilir. Evcil dostumuza çiğ gıda verilerek bu şekilde bulaşabilir ya da evcil dostumuz pirelendiğinde pireler Dipylidium caninum adı verilen iç parazitin ara konakçılığını yapmakta. Evcil dostumuz pireyi yuttuğunda pire bünyesinde bulunan bu parazitin yumurtaları mide asidinin etkisiyle açılır ve bağırsağa göç eder ve burada yaşamaya başlar. Ayrıca yaz aylarında sinek veya böcekler artmakta. Yine sinek ve böcekler de iç parazit yumurtalarını taşıyabilmektedir. Bilindiği gibi kediler avcıl canlılardır ve sinek ve böcekleri avlayarak yiyebilmektedir. Aynı şekilde iç parazit bulaşabilir. İç ve dış parazitin bulaşmasını önlemek için hekiminizin önerdiği tarihlerde ve süreçte mutlaka iç ve dış parazit uygulamasını yaptırmanızı tavsiye ederiz. İç parazit aynı zamanda insanlara bulaşabilmekte ve insanlarda da kistleşip kalabilmekte ya da bağırsak sisteminde kurt, kurtçuk, solucan gibi parazitler halinde kalabilmektedir. Evcil dostumuz yavruyken annesinden aldığı iç parazitler kaslarda kistleşip kalabilmektedir ve bu kistler ömür boyu vücudunda kalabilir. Ta ki bağışıklığı düştüğünde kistler açılır ve kendine göç yolu izler. Eğer bünyesinde iç parazit etkeni yoksa bu parazitler bağırsağa iner ve bağırsakta yaşamaya başlar. Bu şekilde de çevreye yumurtasını dağıtır.